Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda orijinal sorularla karşınızdayım. Şimdi burada ales, dgs, kpss gibi sınavlarda karşımıza çıkabilecek böyle sıra dışı güzel sorular çözeceğiz. İlk sorumuzda bakın burada sayıların hepsi 11'in katı, virgülden sonra da iki basamak var. 0, 11 parantezini alalım. 0, 22'yi 0, 11 parantezine böldük, aldığımız için bu sayıyı 0, 11'e böldük. Ne oldu? 22 bölü 11'den 2 geldi. Sonra 33'ü 11'e böl, 44'ü 11'e böl ve son olarak 9'u 11'e böleceğim. Son sayımızı da AB bölü 100 şeklinde düzenleyelim. 0, 11, 11 bölü 100 yapıyor. Bakın şurada 2'den 9'a sayıları toplamamız gerekiyor. 1'den başlasaydı 9 çarpı 10 bölü 2 olacaktı ama 1'den başlamadığı için biz bu toplamdan 1'i çıkaracağız. 9 çarpı 5 45, 1'i çıkarırsak 44 olacak. Artı AB bölü 100. 44 ile 11'i çarpıyorsun. 484 bölü 100 geliyor. Paydalar eşit olduğu için de değerli arkadaşlarım pay kısmındaki sayıları topluyoruz. Şimdi bu ifadenin bir tam sayı eşit olduğunu söylemiş. Yani burada 484'ten sonra 100'e bölünen ilk tam sayı nedir? 500'dür. 500 olması için de AB'nin 16 olması gerekiyor. Demek ki B 6, A da 1'miş. 6'yı 1'e bölünce doğru yanıt 6 olacak. 484'ten sonra 600 de 5'e bölünür ama 116'yı eklemek gerekir. AB iki basamaklı sayı olduğu için 116'yı kullanamayız. AB sayımız 5'e tam bölünüyorsa sonu 0 ya da 5 olacak. Yalnız B başta olduğu için 0 olamaz. Yani B kesinlikle 5'miş. B 5 ise BC sayısı 5C şeklinde iki basamaklı bir sayıdır. Bu da 7'ye bölünecek. 50 sayıların içinde 7'ye bölünen tek sayı 56 arkadaşlar. Buradan C'nin 6 olduğunu görüyoruz. Şimdi A'yı bilmiyoruz. B5, C'de 6. Bu 9'a bölünüyorsa rakamları toplamı olan A artı 11 9'un katı olacak. 11'e 7'yi eklersek 18 9'un katıdır. A7, B5, C'de 6, bunların çarpımı 210. Doğru yanıt Adana olacaktır. Bu da ales dörtlü denememizde kullanmış olduğumuz güzel bir sorudur. Orijinal bizim tarafımızdan yazılan bir soru arkadaşlar. Soldan n'inci basamağındaki rakam ile sağdan n'inci basamağındaki rakamın toplamı 10 olan pozitif tam sayılara ters düz sayılar denir. Yani dikkat edersek soldan birinci basamakla sağdan birinci basamak 1 artı 9 10'u getiriyor. 3 ile 7'yi topla. Soldan ve sağdan ikinci basamakların toplamı gene 10 oluyor. Burada şuna dikkat edeceğiz. Soldan üçüncü basamak 5. Sağdan üçüncü basamak 5 olduğu için bakın 5'i sağdan soldan iki defa topladık. Yine 10'a ulaştık.
Buna göre tüm ters düz sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında, o zaman küçükten büyüğe doğru sıralama varsa en küçük ters düz sayı 5 ile başlayalım. Yani 1 basamaklı, 2 basamaklı, 3 basamaklı şeklinde gideceğiz. Burada bir tane sayı var. 2 basamaklı ters düz sayılar 19, 28. Bakın toplamlar hep 10 olacak şekilde hareket ediyoruz. 91 olacak. Buradan da 9 tane sayı geliyor arkadaşlarım. Sonra 3 basamaklı sayılar. Ortada mutlaka 5 kullanmamız gerekiyor. Çünkü şunların toplamı 10 oluyor. Soldan ikinci basamakla sağdan ikinci basamağın toplamı gene 10 olacaksa ortada mutlaka 5 olacak. 258, yani şunların toplamı 10 olacak ve ortaya 5 yazacağız. En son 951 olacaktır. Buradan da 9 tane sayı geldi. Şu durumda 9, 18, 19. sayımız 951'miş. 20. sayı arkadaşlar. Buradan ne olacaktır? 4 basamaklı en küçük sayı 1199 olur. 21. sayı bir hiç değiştirmeyeceğiz en başta. 1289 olacaktır. 22. sayımız 1379 olur. 1469, 1559 ve son olarak 1649, 23, 24, 25. sayımız oldu. Rakamları çarpımını sormuşuz. Bunları çarpınca cevabımız 216. Doğru yanıt Ceyhan. Payda eşitleyelim. Yani şurada 10 ile genişletirsek 70 bölü 60 olacak. 12 ile genişlet 72 bölü 60. 15 ile genişlet 75 bölü 60 ve 20 ile genişlet 80 bölü 60 oluyor. Şimdi ABC dediğimiz şu aralardaki uzaklıklar. 70 ile 72 arasında bir birim var. A1 olsun. 72 ile 75 arasında 3 birim var ve 75 ile 80 arasında 5 birim var. Dolayısıyla A1, B3, C5 olduğu için A küçük, B küçük, C'dir. Bu soruda 3, 4, 5 yayınlarının TYT kitabında sorulmuş çok güzel bir sorudur. Yayınımızı da belirtelim, hak geçmesin. Şimdi şu mavi uzunlukları arkadaşlar X diyelim, sarıya da N diyelim. Yani çivinin uzunluğu 7 santimetreymiş. Dolayısıyla burada 3x artı n 7'ye eşit olacak. Şimdi ikinci şekilde maviye x, sarıya n demiştik. X artı 3n oluşuyor. Bakın bu çivinin bir kısmı boşta kalıyor. O zaman buradaki toplam 7'den küçük bir değerdir. Şimdi bu iki eşitsizliği çözerken sarıyı sormuş, yani n'i soruyor bize. X ile işimiz yok. X'i şurada yalnız bırakırsak 3x 7 eksi n olur. Şunu da 3 ile genişletelim arkadaşlar.
3x artı 9n küçük 21. Bakın 3x'in yerine de 7 eksi n'i yazabiliriz. Yani şu durumda 8n küçük 14 oluyor. N 14 bölü 8'den. Yani 7 bölü 4'ten küçükmüş. 7'yi 4'e bölünce yaklaşık 1,7 gibi bir değer gelecek. Şimdi 1,7'den küçük olsun istiyoruz. 7 bölü 4 kendisinden zaten küçük değil. 2 de 1,7'den küçük değil ama 3 bölü 2 yani 1,5 1,7'den küçük. Doğru yanıt Denizli olacaktır. Yani bu soruda Altın Karma Yayınları için gelecek yıl adına yazdığım bir kitaptan aldığım soru arkadaşlar. Şimdi burada 4,2 santimetre kitap kalınlığı 2 bölü 7'sini çözmüş. Yani 4,2 42 bölü 10, bunun 2 bölü 7'si 12 bölü 10 olacaktır. Payda 10 ise hiç sadeleştirmeyin. Sonra bu 42 bölü 10 santimetrelik kitabın 13 bölü 14'üne kadar gelmiş. Buradan da 39 bölü 10 oluyor. Şimdi dikkat edersek şu aradaki fark 27 bölü 10 santimetre. Bunu kaç günde çözdü? 9 günde çözdü. 9 günde 27 bölü 10 çözüyorsa bir günde kaç santimetrelik kısmını çözecek? Bunu inceleyelim. 9x 27 bölü 10 olur. 9'a böldük. X'in değeri 3 bölü 10'muş. Dolayısıyla doğru yanıt Adana olacaktır. Şimdi sorumuzda cetvel 2'ye kırılmış. Şu soldaki parçanın üzerindeki sayıların toplamı sağdaki parçanın üzerindeki sayıların toplamına eşit. Ya öncelikle bu cetvel kırılmadan önce tüm sayıların toplamı kaçtı? Bunu hesaplayalım. 20 çarpı 21 bölü 2'den 210 oluyor arkadaşlar. İşte biz bu toplam 210'u iki eşit parçaya ayırmışız. Yani şu soldaki parçadaki sayıların toplamı 105, sağdaki parçada sayıların toplamı 105 olacak. Buradaki son sayıya n dersek n çarpı n artı 1 bölü 2 105 eşit. 105'i de asal çarpanlarına ayırınca 3 çarpı 5 çarpı 7 olduğunu görürüz. N çarpı n artı 1 ardışık sayılar. İçler dışlar yaparken ardışık sayı üretelim. 3 ile 5'in çarpımı 15, 2 ile 7'yi çarpınca da 14. Demek ki n burada kaçmış? 14'müş. N artı 1 de 14 artı 1'den 15 olur. Kırık parçalardan kısa olanın üzerinde kaç tane tam sayı var? Şimdi şu sağdaki parçada bakın n 14'tü. Sağdaki parça 15 ile başlar. 16, 17, 18, 19, 20 şeklinde arkadaşlar 6 tane tam sayı içerir. Yani bu soruda yine hem Altın Karma yayınlarında hem de Temiz Uzem sayfasında arkadaşlar KPSS için yazdığımız soru bankasında olan bir sorudur. Temizuzem.com.tr'den bu kitabın siparişini verebilirsiniz. Yani burada matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık 900 tane video çözümlü sorumuz var. KPSS'ye girecek arkadaşlar için kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca Instagram sayfalarımız @umatel ve